Herkese selamlar, sevgiler, değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce bütün takipçilerimin, bütün bu videoyu izleyenlerin, hatta bütün İslam aleminin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım arkadaşlar. Umarım keyifli bir bayram geçiriyorsunuzdur. Harçlıklar toplanmıştır, şekerler toplanmıştır, yenilmiştir çoktan. Ve işte arkadaşlarla gezmece, tozmaca olayları vardır. Yani kısaca umarım tam bir bayram tadında e, bayram yaşıyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi beni soracak olursanız sen bayramda ne yapıyorsun diye. Ben çalışıyorum arkadaşlar. Hani bir şey değişmiyor benim için, aynı yani. Bayram geldiğinde sadece bir mesai saatleri değişti. Çalışma saatleri değişti. Onun dışında çok bir şey değişmedi. Yine çalışıyorum. <laughs> Bayramın bütün günlerde çalışmaya devam edeceğim. Yani yarın da çalışıyorum. Bugün de çalışıyorum. Bu yüzden benim için aslında pek fazla farklı bir yanı yok. Şimdi e, bu bayramlaşma faslını geçtiğimize göre artık oyunumuzun e, ne zaman çıkacağına, işte nasıl çıkacağına e, bir bakalım. Bana bu oyun hakkında sık sorular geliyor. Bundan dolayı bir cevap niteliğinde video olacak. İşte oyun ne zaman çıkacak, oyunun çıkış tarihi belli mi, oyun nasıl olacak falan filan gibi birçok sorunun cevabı bu videoda bulunacak. Şimdi oyunun çıkış tarihi başta söyleyeyim belli değil. Şimdi çünkü oyunun çıkış tarihi belli olması için bir şeylerin ortada olabilmesi gerekiyor. Şimdi bu oyunda e, modellemeler var, işte bazı şeyler var, bazı şeyler ortada ama tam böyle bir alan yapılamamış gibi. Yani böyle haritalar, maritalar falan filan yapılamamış gibi. Bundan dolayı oyunun daha çok uzun bir yolu var. Oyun şu anda yapım aşamasında. Yani modellemelerde Scania var, Volvo var, diğer araçlar var ama oyunun böyle bir e, tabanı yok. Bundan dolayı da çıkış tarihi hemen yakın olacağını hiç sanmıyorum. E, epey bir zaman alır bence. Yani yakın bir dönemde beklemeyin. Ben size söyleyeyim. Ee, onun dışında oyundaki tırları görüyorsunuz zaten. Modellemeleri görüyorsunuz. Gerçekten yapımcılar çok sağlam bir oyun yapıyor. Yani şunu diyebilirim. Mobil e, oyunlarının çıtası gitgide yükseliyor. Bu oyunla beraber bu çıta biraz da yukarı çıkacak. Çünkü artık standartlar yükseliyor arkadaşlar. Yani eskiden standart neydi? Bir araba olsun sağa sola gidebilirsin. Şimdiki standart ne? E, kaliteli grafikler, kaliteli e, modellemeler olmalı. İlerideki standartlar ne olur hiç bilmiyorum. Daha fazla gelişmiş olur. Yani şimdi şöyle bir şey var. Ee, Bazı olaylar vardır. Her olay olabilir. Yani ne, ne olarak düşünürseniz düşünebilirsiniz. Bir buluş olur. Sonra kendini ilerleterek devam eder. Nasıl mı? Şimdi ilk başta araba bulunmuş değil mi? Sadece direksiyon olan sağa sola gidebilen bir araba. Ondan sonra bu arabaya radyolar konulmuş. Tabi bu konulan radyolar lüks, lüks olarak kabul ediliyor. Ya da işte e, koltuk dayatması, koltuk ısıtması gibi e, olaylar konmuş ve bunlar e, lüks olarak kabul edilmiş. Sonra gün geçtikçe bu lüksler sıradanlaşmaya başlamış. Yani her araçta olan şeyler olduğu için sıradanlaşmış ve e, günümüze kadar işte araçlar süreçleri tamamlamış. Şimdi ise kendi kendini götüren arabalar var. Mesela Tesla. Şimdi şunu demek istiyorum. Önce bir olay ortada olur. Sonra o olay gitgide ilerletilir ve e, daha iyi hale gelir. Mesela doksanlı yıllarda yaşadığınız zaman e, bir araçta bir radyo olmasının ne kadar lüks olabileceğini, ne kadar iyi bir özellik olabileceğini bilirsiniz. Ama şu anda araçta radyo var mı yok mu diye bakmıyorsunuz bile. Çünkü zaten artık önemsizleşmiş. Çünkü onun üzerine bir tane şey eklenmiş artık. Yani aracın donanımı nasıl, yol tutuşu nasıl, işte E S P falan filan var mı yok mu? Binlerce şeyler eklendi. Bundan dolayı e, şimdikiler artık kendi kendine sürüyor, kendi kendine gidiyor, kendi kendine bir şeyler yapıyor. Demem şu, artık temel şeyler her zaman değişir. İlk başta bizim de iki bin on beş yılında, iki bin on yılında bir mobil oyundan beklentilerimiz tabii ki sadece bir e, oyundu ya. Sadece bir oyun yani. Öyle kaliteli mi grafikler falan değil. Şu ana baktığın zaman sıradan bir oyun olamaz. Şimdi basit bir oyun çıkarın tutmaz. Bundan dolayı oyunun bazı özellikleri olmak zorunda. Bu oyunda da e, bu temel şeyler var. Yani bundan dolayı artık e, çıkacak oyunlarda ilk bakmamız gereken şeyler e, bir modelleme nasıl, işte bir harita nasıl, bunlar. Tabi ilerleyen dönemde ne olur onu da bilemem.